Bu hastaların kanlarının alımından sonraki süreçte günde 4 kere bakıyoruz. Gerçekten bu olumlu bir sonuç veriyor tedavi sürecinde. Kenelerin belli bir sıcaklıkta aktif oldukları ve dolayısıyla da bu virüsü insanlara bulaştırdıkları bir virüs ve hastalık. Dolayısıyla bu hastalığın gelişmesi, bu insanların kene teması yoluyla bu virüsü alması sıcak yılın sıcak günlerine, sıcak aylarına gereksinim duyuyor ve hava sıcaklığı arttığında zaten bizler de hemen vaka sayılarının arttığını, vakaların gelmeye başladığını görüyoruz ki geçtiğimiz günlerdeki hava sıcaklığının arttığı günlerde hem ilimizde hem tüm diğer illerde de vakalar gelmeye başladı. Kırım Kongo kanamalı ateşi öyle bir hastalık ki ilk günlerinde, ilk başlangıçta 1-2 gün çok non-spesifik, yani diğer hastalıklardan özellikle gribe benzer bulgularla başlıyor. Ateş, halsizlik, kırgınlık, kas ağrısı, eklem ağrısı gibi bulgular grip ile karışabiliyor. Hem kişinin kendisi hem de hekimlerin bu konuda oldukça duyarlı olmaları gerekiyor. Grip oldum deyip geçiştirmemeli. Mutlaka eğer bir meslek olarak hayvancılıkla ilişkili bir meslekteyse, kene ile teması varsa, bir kene tutunma öyküsü varsa son günlerde mutlaka bu bulguların bir Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı olabileceğini de akla getirmeli. Hem kişi hem hekim. Bu açıdan duyarlı olunmalıdır. Özellikle aile hekimlerine, kendilerine gelen gerçekten de ilk günlerde grip benzeri şikayetlerle başvurabiliyor halkımız. Bu durumda mutlaka sorgulayıp Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı olasılığını da mutlaka ayırıcı tanı içinde gözden geçirmek, buna yönelik tetkikini ve takibini yapmak gerekiyor.
Zehirli kene. Canlılarda dizi diyor muyum? Hı?